Hoş geldiniz. Bu programda kaynak materyalimizden yola çıkarak dijital finansta sıkça karşılaştığımız o basit ama aslında çok kritik bir eylemi masaya yatırıyoruz. Onayladım butonuna tıklamak. Tartışmamızın merkezindeki soru aslında şu: bu tıklama sonuçları anlayan bir iradenin bilinçli bir beyanı mıdır, yoksa iyi tasarlanmış bir sistemin yarattığı bir alışkanlığın son adımı mı? Ve tabii asıl önemlisi, nihai sorumluluk kime aittir? Ben onayın kullanıcıya nihai kontrolü ve hukuki sorumluluğu devreden net bir eşik olduğunu savunacağım.
Ben ise bu onayın çoğu zaman bilinçli karardan çok sistemsel tasarımın bir sonucu olduğunu ve bu yüzden sorumluluğun tek taraflı olarak kullanıcıya yüklenemeyeceğini öne süreceğim.
Benim pozisyonum aslında oldukça net. Onay anı, sorumluluğun kullanıcıya devredildiği kritik bir dönüm noktasıdır. Yani finansal sistemlerin o meşhur savunması, işlem kullanıcının iradesiyle yapıldı ifadesi bence hem yasal hem de mantıksal olarak çok sağlam bir temele oturuyor. Modern uygulamalarda hız ve kolaylık bekliyoruz, evet, ama bu beklenti kişisel sorumluluğu ortadan kaldırmaz. Sistem size son bir şans veriyor ve onaylamasaydınız argümanı tam da bu yüzden geçerli. O son tıklama yasal olarak bağlayıcı bir eylemdir ve bu sistemin sağlıklı işleyişi için vazgeçilmez bir prensiptir.
Bu yasal çerçeveyi anlıyorum tabii ki ama bunun davranışsal gerçekliğini biraz göz ardı ettiğini düşünüyorum. Pratikte onay bir karar anı değil, daha çok bir akışın bitiş çizgisi. Çoğu zaman bir refleksten ibaret. Yani şöyle düşünün, yeni bir banka hesabı açıyorsunuz, onlarca sayfayı geçiyorsunuz, kimlik bilgilerinizi giriyorsunuz ve karşınıza en sonda çıkan o onay kutucuğu artık bir karar değil, sadece görevin tamamlanması anlamına geliyor. Kimse o anda sayfalarca sözleşmeyi yeniden okumaz, sadece süreci bitirmek ister. İşte bu süreç yorgunluğu sistemin farkında olmadan istismar ettiği bir zaaf aslında. Kullanıcı yönlendirilmiş, acele ettirilmiş veya bağlamdan tamamen kopmuş olabilir. O yüzden sorumluluğun tek taraflı olduğunu söylemek pek adil değil.
Söylediklerinizde bir doğruluk payı var, kabul ediyorum. Ancak ben bu durumu biraz farklı bir açıdan ele alıyorum. O onay ekranları tam da bahsettiğiniz süreç yorgunluğuna karşı bir güvenlik önlemi değil midir aslında? Kullanıcıyı bir anlığına durdurup emin misin diye sorar. Bu kontrolün nihai olarak kullanıcıda olduğunu gösteren en temel mekanizma. Bu son adımı kaldırırsak kullanıcının iradesini tamamen yok saymış oluruz.
İşte tam da burada size katılmıyorum. Bu bir kontrol yanılsaması. O ekranların asıl işlevi kullanıcıyı durdurmak değil, süreci tamamlamaktır. Kontrol değil, alışkanlık üretirler. Yani defalarca aynı işlemi yapınca o butona artık düşünmeden basarız. Sistem onayın verildiğini görür ama kullanıcının niyetini, yani bu işlemi kendi isteğiyle mi yoksa bir aldatmaca sonucu mu yaptığını ayırt edemez. Onaylandı bilgisi bize işlemin güvenli olduğunu değil, sadece teknik olarak tamamlandığını söyler.
Peki ama sizin önerdiğiniz dünyada bir kullanıcının finansal bir hatasının sorumluluğunu kim nasıl üstlenecek? Eğer her onay şüpheliyse, her tıklama sorgulanacaksa dijital finans sistemi nasıl işleyecek? Bu tüm sistemi işlemez hale getirecek bir belirsizlik yaratmaz mı? Yani kişisel mesuliyet kavramını tamamen ortadan kaldırmış oluruz.
Hayır. Amacım mesuliyeti ortadan kaldırmak değil, adil bir şekilde paylaştırmak. Kullanıcı onay verdiği ifadesi hukuken güçlü. Evet, ancak davranışsal olarak zayıf bir argüman. Çünkü kararın kalitesini, bağlamı ve tasarımın kullanıcı üzerindeki yönlendirici etkisini yansıtmaz. Sorumluluk, sistemi tasarlayanlarla kullanıcı arasında paylaşılmalıdır. Gerçek güvenlik, daha fazla onay butonu ekleyerek değil, onay anını gerçekten anlamlı bir karar anı haline getirecek tasarımlar yaparak sağlanır. Örneğin, büyük bir meblağ transferi için basit bir onayla butonu yerine, kullanıcının transfer edeceği miktarı elle tekrar yazmasını istemek gibi, hani basit bir değişiklik bile o anı bir refleksten çıkarıp bir karar anına dönüştürebilir.
Anlıyorum. Yani toparlayacak olursam onay eylemi ne kadar hızlı veya alışkanlıkla yapılmış olursa olsun kullanıcının bir işlem için yasal ve işlevsel sorumluluğu üstlendiği nihai nokta olmaya devam etmelidir. Tasarım elbette iyileştirilebilir ancak bu nihai sorumluluk ilkesi sistemin bütünlüğü için korunmalıdır.
Ben ise onayın verildiği bağlamın sistem tasarımı, hız ve insan psikolojisi tarafından şekillendirildiği gerçeğini görmezden gelemeyeceğimizi düşünüyorum. Sorumluluğun sistemin mimarları ile kullanıcı arasında paylaşıldığı daha karmaşık bir model kabul edilmedikçe, kullanıcılar her zaman zayıf halka olarak kalacaktır.
Görünen o ki basit bir tıklama eyleminde kullanıcı iradesiyle sistem tasarımı arasındaki bu gerilim dijital güvenliğin merkezinde yer alan temel bir zorluk olarak kalmaya devam ediyor. Bu konunun karmaşıklığı kaynak materyalde daha fazla keşfedilecek derinlikler olduğunu da gösteriyor.